Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimin doğum günü ve onunla birlikte bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bir anı olarak kalabilir.
İyi ki doğdum.
<laughs>
<laughs>
Bakalım neler olacak.
Beşledik ne?
Ee, bir şey demeyeceğim.
<laughs> Bugün benim doğum günüm.
Evet, bugün onun doğum günü. on beş Mayıs.
Gözüme bir şey kaydı.
Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum ama on beş Mayıs'tayız ve kardeşimin doğum günü.
<laughs> Ve bugün çalıştım. Ekmek parası kazandım.
<laughs>
<laughs>
İşte öyle.
Ya işte büyüdüm. Doğan büyüyor be abla.
Hadi kes. Batıyorum. Merhaba. <laughs> Ne yapıyoruz anne?
Merhaba. Semaveri çay yapıyoruz. Benim kızımın doğum günü. Dışarıda.
Evet.
Tatlı kızım.
Ben.
Yalakacı.
Bak, yaratıcı ne geliyor?
Burada.
Anacığıma yalakacılık yaparım ne var?
Çay demliyoruz.
Bu işin sırları nedir ustam? <laughs>
Herkese merhaba.
Ne deniyordu?
Bunu aslında söylemiştim.
Bu kameranın konulduğu yere ne deniyordu?
Tripod.
Bugün bardak bir tripodla çalışıyoruz.
<laughs>
Komik olmadı.
Arkanızı bardağa yasladınız yani. <laughs>
<laughs>
Çok saçma. Ee, doğum günü kutlu oldu mu?
Bundan sonra nasıl konuşacağım bilmiyorum.
Yani oldu mu? Memnun musun bugün? Kutlayanlar oldu mu?
Mutluyum. Çok fazla arkadaşım kutladı.
<laughs> Süper.
Ee, <laughs> gerçekten doğum günümde yani çok mutlu oldum. Çok ilgi aldım üstüme.
Vay be. Benim bu kadar olmuyor biliyor musun? Yani kısmet.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum. <laughs> Güzeldi.
Sosyal birisin.
Keşke hep doğum günüm olsa. <laughs> Öyle hissettim. <laughs>
Neyse ya.
Birilerinin zoruna gitti. <laughs>
İyi ki doğdun Sinem.
Video çekiyorsun.
<laughs> Evet.
Fotoğraf sanıyorum.
Hadi bakayım hadi. <laughs>
Hadi üfle. <laughs>